Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar, iyi misiniz? Nasılsınız? Dünyamıza girelim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şöyle bir dünyamıza girelim. Nasıl arkadaşlar? Arkadaşlar Süleyman bugün neyse onu demeyeceğim abi. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Evet abi, geldik. Hoş geldik abi. Arkadaşlar biliyorsunuz burada kalmıştık en son. Yani burada ağaç abi. Ağaca bir bakalım. Abi burada ağaç yok muydu? Vay arkadaşlar, ağacı sömürmüşüz. Ağacı sömürmüşüz, bizim haberimiz yok. Kır abi. Nereye koy? Koy. Koysana abi. Hı, tamam. Evet. Evet. Aşağıda okçu var. Bizim şeye ihtiyacımız var arkadaşlar. Hop. Uy. Arkadaşlar çok fena. O zaman var aşağıda, o yüzden. Dikkatli olmam lazım. Bu dolaşıyor, görüyorsunuz mu? Elinde şey var. Gel lan. Atlasana. Atlayamıyor arkadaşlar zombi. Zombiler atlayamaz ki zaten. Aslında ben bunu hallederim. Gelsene oğlum buraya. Bir şöyle şuradan. Ay, oradan atlarsam düşerim. Gelsene lan buraya. Gel. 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 Ne oldu? Sopa var, gel. Gel sopalayayım seni, gel. Arkadaşlar kaçıyoruz, hazır mıyız? 3 2 1. Kaç. Oha. Creeper var. Hayır. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Oo. Abi Creeper vardı. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar ananı. Hayır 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 hayır. Benim acil gündüz yapmam lazım.
Acil abi. Hadi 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 hadi. Gün doğumu, gün doğumu. Uf. Arkadaşlar örümcek var, bir şey yapmaz değil mi? Lan! Hayır. Neyse. Şey açmıştım. O yüzden sıkıntı yok. Ya gitti şurada patladı ya. Bir bakayım. Ora mı? Bura bura değil. Ben abi yapayım şimdi. Havayı şey yaptık. Dur arkadaşlar, ben bir ayarlardan geliyorum. Her zaman gündüz yapalım ya. Sıkıntı olur. Koordinatları göster. Her zaman gündüz. Heh. Tamam, yaptım. Evet. Her zaman gündüz yaptık arkadaşlar. Şu odunları geliştirelim abi. Şöyle çalışma masası yapalım. Yaptım. Şundan yapalım. Yani arkadaşlar bu arada Süleyman yani neyse demeyeceğim. Biz konuştuk okulda. O yüzden demeyeceğim yani. Yani dersem bana küser arkadaşlar, yani bir ton vıdı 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 döner. O yüzden demeyeceğim. Küseriz birbirimize. O yüzden demiyorum arkadaşlar. Hemen abi şunları şuraya alalım. Şöyle şunu at abi. Gereksiz. Olmazsa şunu. Tavuk al. Mantar vereyim. Al. Tamam, şunu alma yalnız. Şunu. Heh, tamam. Mantar. Mantar almak isterdim ama arkadaşlar. Yani mantar. Bu arada nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Nasıl gidiyor hayat? Suyun dibine inelim arkadaşlar. Arkadaşlar. Suyun dibine niye inmiyor bu?
Hı. Evet. Gördüğünüz gibi suda da yüzebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bakayım derinliklere. Derinlikler. Allah, boğuluyorum. Hayır hayır hayır. Hayır. Çık çık çık. Uf. Uf, hava aldım. Allah abi, Allah Allah Allah. Hop. Dal. Hop. Aa, blok bitti. Neyse şuradan çıkalım. Bir şey de yokmuş zaten. Kıralım arkadaşlar. Şuradan blok. Şöyle abi çıkalım. Vallahi arkadaşlar keseceğim koyunları. Kesmek zorundayım. Vallahi abi kusura bakmayın. Ay, nereye düştü lan o? Allah. Hop. Uy. Neredesin la? Bu koyunun yünü nereye düştü arkadaşlar? Ha, aşağıda koyun mu var? Ha bak sakın. Ha bu ne? Ha, şey var. Ha bak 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 bu. Bu kazılıyor mu arkadaşlar bununla? Ha şeymiş. Şey toplamış. Demir var. Demir. Demir lazım. Demiri yetişiyor yetişiyor, tamam. Aldık biz o demiri. Şu taşları kırarsam. Aynen. Buradaki demiri kırarım. Yok, bu olmaz. Bu olmaz ki arkadaşlar. Şey lazım bize. Hop. Tamam. Şuradan çık. Şuradan çık. Şuradan. Demirler nerede dedi abi? Burada. Tamam. Ben o zaman bir şuradan taşları kırmaya başlayayım abi o zaman. Şöyle aşağı bir kıralım. Tamam, o zaman ben buradan başladım taşları kırmaya. Aynen, tünelimiz var. Tamam. Burayı unutmayalım da arkadaşlar. Şey yaparız. Yani. Şunları kıralım ya da bunları da.
Oh, bunlardan bir sürü varmış arkadaşlar burada. Oh. Et yiyeyim arkadaşlar bir. Fulledim canımı, tamam. Şu, şu, şu. Burada bir şey çıkmadı arkadaşlar yani. Burayı bir kazalım. Yani bir şey çıkmadı. Kürek yapalım arkadaşlar bir tane. Kürek yapalım. Yeter mi? Hı, dur. Şunu şuraya koy. Kürek. Kürek nerede abi? Heh, kürek. Kürek aldım. Bir tane şey alacağım. Bundan aldım. Bir tane şey alacağım arkadaşlar. Tamam. Bir tane şundan şu şu şu. Baltamızın canı daha var. Yedekte bir tane daha yapalım. Ya da kılıç yapalım, kılıç. Kılıcımız yok. Kılıç yaptık arkadaşlar. Bir tane şunları şuraya koyayım. Şöyle. Şu da yedekte kalsın. Su şeyimiz var. Fidanımız var. Şey yapalım. Taş makinesi yapalım. Onu da yaptık. Kılıç yaptık. Şu şu. Bir tane de balta yapacağım ya. Ne olur ne olmaz. Yedekte kalsın o da. Tamam. Tamam tamam. Şunu şuraya taşıyabiliriz. Şunu şuraya taşı abi. Şunları şuraya taşı. Şunu şuraya taşı. Tamam. Tam bunu göre ya da arkadaşlar durun ya. Şunu şuraya alalım. Bu da yedekte kalsın. Bunu kırmak için şu mu? He, bu şey olduğu için arkadaşlar. Bunu normal kırabiliriz. Tamam. İşimiz bitti burada herhalde. Şu fidanları da ekelim. Çıkalım abi şimdi dışarı. Zaten gündüz. Hı, tamam. Gündüzmüş. Şöyle yemek ihtiyacımız da var. Ha. Tam dedim arkadaşlar, geldi. Yani ben bu arada ineklere zarar veren bir insan değilim yani. Minecraft'ta açlık olduğu için.
O yüzden diyoruz arkadaşlar. Oh, iyi oldu. Canımız şey olur. Burada koşuyor. Ha, teknemiz vardı. Tekneyi koyalım. Tekneyi bin. Arkadaşlar gidelim. Şöyle dön. Şöyle. Tamam. Hadi. Şöyle abi. Hah, tamam. Tekrar döneyim. Hemen şu tekneyi kıralım. Hı, tamam. Oo, tavuk. Tavuk. Öldü. Arkadaşlar yemek sıkıntı bayağı var. Şöyle şu şeker kamışlarını toplayalım. Ne yapılırsa. Bir şey yapılır herhalde bu şeker kamışlarıyla. Bak zaten yazıyor. Şeker kamışları diye. Yatak lazım abi ya. Bir tane yünümüz oldu da. Bir tane yün bize yetmez ki abi. Oh, yemek ihtiyacı bir sürü var arkadaşlar. Evet. Bunu da aldık. Arkadaşlar. Neredesin? Tavuk. Tavuk. Heh. Kaçıyor kaçıyor bak. Al. Şöyle arkadaşlar bunu sonra yiyelim. Tavuk yiyelim tavuk. Tamam, bunu yedik. 3 tane, 2 tane ya da şundan yiyelim. Tamam. Kılıç yapmıştım zaten hazır. Hazırda bekliyor kılıç. Gel buraya tavuk. Et lazım et. Thank you. Aa, bu ne arkadaşlar? Moru bulduk kocaman. Oo. Kömür. Kömür var. Kıralım arkadaşlar hemen onu. Kırdık. Oo, bir tane daha var la. Kıralım arkadaşlar. Ne? Bir tane daha çıkmış. Harbi lan. Oo, bir sürü kömür. Kömür var kömür. Kömür cennetine düştük.
Oo, bitmiyor. Ay maşallah. Bunlara bak. Nazar değmesin. Bitti. Tamam. Bura nereye iniyor? Nereye iniyormuş? Bir şey yok. Su var. Ha? Demir var. Demir var. Baksanıza. Ama zor kazılıyor. Ne yazıyor? Hadi abi. Gördün sen bunu. Al abi bunu. Al. Hızlı öleceğim. Of tamam. Aldım nefes nefes aldım. Sıkıntı yok. Arkadaşlar ben şöyle bir Kır abi şunu. Tamam. Aldım ben bunu. Şurayı da kır. Dur. Şöyle gideyim. Abi şunu da. Tamam. Tamam. Gidelim. Bu şeker kamışları ne yapıyor? Dur bir bakayım. Şöyle. Dur bir bakalım ne yapılıyor şu. Aa, 4 tane şey yapabiliyorum. Bu ne abi? Kağıt. Ha, aslında harita yapabiliriz kağıttan. Yap abi bir tane kağıt. 3 tane oldu. Tam 4 tane meşale yapalım. Kağıt. Kağıtla ne yapılır ki? Aa, bir tane aslında şey yapabiliriz. Aynen, bir tane şeker kamışı yeniyor mu? Yenmiyor. Yenilseydi var ya. Gülerdim. Tamamdır. Bilmedik abi. Hayattayım. Yıkılmadım. Hayattayım. Ama şimdi ciraf yenge alacağız. Dur. Şeker kamışını şuraya koyalım. Şu abi ben şuraya, şunu şuraya koyabilsem işte koyamıyorum. Kitap yapabiliyorum. Abi inşallah buraya alır. Aynen buraya aldı. Tamam.
Of. Şöyle arkadaşlar suyun içinde bir gezelim. Mazlum var. Hayır. No no no. Of. Ha bak bak geliyor. Gel gel. Gel gel. Yanarsın ki. Gel gel. Yanarsın yanar. Yanmıyor mu? Yanmıyor mu? Ben de. Sen yanmıyor mu? Yanmıyor mu? Yanmıyor. Gelsene lan. Niye gelmiyor? Gelsene. Korkak. Gel gel. Ne oluyor lan? Hı? Hı. Bir bakayım. Şey düştü mü? Yok. Şey düştü. At abi şunu ya. O zaman videoyu ben burada kapatayım. 20 dakika olmuş. Evet arkadaşlar. Umarım yani güzel video olmuştur. Umarım eğlenmişsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.